Harika oldu, çok yakıştı.
Yakıştı mı?
Ya çok havalı oldu ya.
Ben de büyüyünce avukat olacağım.
Tabii ki olacaksın. Abin gibi olacaksın. Sen de bizi mutlu edeceksin. Gurur duyacağız seninle.
Yani şimdi davaya falan mı girdin?
Yok öyle hemen davaya sokmuyorlar ama yakında.
Ne yakında?
Yakında ilk davama gireceğim.
Ya.
Bekir abinin davasına.
Gerçekten mi? Abi inanmıyorum. <laughs> Ya.
Patronum Tuna Hanım'ı ikna ettim. Sağ olsun o da kabul etti, üstlendi davayı. Bundan sonra çalışacağız. Yani ben de çok çalışacağım. Suçsuz olduğunu kanıtlayacağız inşallah. O katili bulacağız.
Ya bu süper bir haber. Ya Filiz buna çok sevinecek.
Hadi bakalım.
Ali'cim artık kalkar mısın? Hadi. Geç kalacaksın.
Tamam ya.
Aa, her sabah her sabah aynı şey.
Ay. Ay. Ay.
Oğlum dikkat etsene, sabah sabah yaptığın şeye bak.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Tamam. Tamam ağlama, sana bir şey olacak diye korktum ben. Canım benim ağlama. Dikkat et basmadan. Hadi elini yüzünü yıka koş. Ya Rabbi.
Tamam bırak. Anneciğim bırak. Bırak tamam ben hallederim. Bırak anne bırak. Bırak. Ne oldu neyin var senin niye bağırıyorsun? Neyin var?
Ya Yusuf. Sen söylediğinden beri aklım takıldı. Şu Bekir'in davası. Acaba o işe hiç girmesen mi?
Niye ki?
Yani şimdi insanlara umut olacak. Şimdi olur olmaz. Daha kötü olmasınlar.
Anne sen oğluna güvenmiyor musun?
Tabii ki güveniyorum. Ondan demedim. Ben öyle demek istemedim. Yani...
Ya tamam sen merak etme bak. Bekir abi suçsuz. Ben de bunu kanıtlayacağım. Ya bu davanın sonunda hayırlısı olacak merak etme. Tamam. Ben süpürge getireceğim basma buraya.
Günaydın. Hadi kuzum, günaydın. Hadi öğlen oldu, kalk artık, toparlan ha yavrum.
Hiç kalkmak istemiyorum Meryem abla.
Olur mu hiç öyle şey? En sevdiğin omletten yapacağım. Hadi kuzum. Hiç itiraz istemiyorum. Hadi kuzum, hadi kalk topla kendini artık. Oh, aferin. Hem böyle yatıp durmakla olmaz. Hı? Bir dışarı çıkın, bir şeyler yapın.
Hiç kimseyle görüşmek istemiyorum Meryem abla. Bana iyi gelmiyorlar.
Hı. Vardır iyi gelen birileri. Ha kuzum? Hı? Hadi onu arasan. Ben şimdi aşağıya iniyorum. Omletin 10 dakikaya hazır olur.
Efendim Yağmur?
Merhaba, dışarıda mısın?
Dışarıdayım. Ne oldu?
Ben buluşalım mı diyecektim ama senin işin var galiba.
Ya iyi olurdu da staja başladım ben.
Tamam o zaman haberleşiriz sonra.
Tamam, ben sana haber veririm.
Yusuf, çok sağ ol. Tuna Hanım, size de çok teşekkür ederim. Ya ben derdimi kimseye anlatamıyorum. Ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum benim hiçbir suçum yok.
İfadelerinizde açıklar var Bekir Bey. Bana her şeyi ayrıntılarıyla anlatmak zorundasınız.
Ben zaten gerçeği anlattım. Ben o adamı öldürmedim.
İnanmak başka, kanıtlamak başka.
Haklısınız avukat hanım, anlıyorum.
Evet. O zaman en baştan başlayalım. Bugün CNR Holding'e gittiniz. Herkes gibi paranızı almak için.
Evet, çünkü varımı yoğumu o şirkete yatırmıştım.
Hı hı. Sadri Güngör'ün aracına taşla saldırdınız.
Saldırdım. Çünkü kaçtığını düşündüm, çok sinirlendim.
Çok sinirlendiniz ve tehditler savurdunuz.
Evet.
Ölümle tehdit ettiniz.
Sadece tehdit ettim.
Hı hı.
Ben o adamı öldürmedim.
Sonra?
Sonra ben özel şoförüm. Patronum aradı, arabasını istedi. Ben de gece kalktım, arabayı eve bıraktım.
Saat kaçta?
Emin değilim. 9-9.30 civarıydı.
Hı hı. Peki patronunuz bu beyanınızı doğrulayabilir mi?
O gece patron yoktu. Ama güvenlik oradaydı. Onlar beni gördüler.
Hı hı.
Sonra da patronun evine yakın sahilde yürüdüm biraz kafayı dağıtmak için. Yani o adamın iflası, bütün paramı batırması çok ağrıma gitmişti.
Hı hı.
Sonra da bir yerde oturdum, iki bira içtim.
Peki Bekir Bey, sizi gören herhangi biri oldu mu orada?
Halit abi vardı, işletmecisi. Renkli gözlü, pala bıyıklı bir adam. Sık sık giderim oraya. O gece de cam kenarında oturmuştum. Beni bilir. Yani bilmesi lazım.
Başka?
Başka bir şey yok. Sonra eve gittim.
Peki. İfadelerinizi doğrulayacak herkesle görüşeceğiz. Tanıklık etmelerini isteyeceğiz. Kanıtlayabilirsek ne âlâ.
Yani kurtulabilir miyim? Çıkabilir miyim buradan?
Bak Bekir. Seni buradan çıkarmak için elimden geleni yapacağım. Ama tahmin yürütemem. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum avukat hanım.
Ah işte çıkıyorum.
Avukat hanım, Bekir Çevik davasını aldığınız doğru mu?
Evet, doğru. Müvekkilim Bekir Çevik, Sadri Güngör'ü öldürmediğini iddia ediyor. Olay gecesine dair tanıklarımız var. Davayı takip edeceğiz.
Gündemi meşgul eden zor bir dava gibi. Burada kazanabileceğinizden emin misiniz?
Bugüne kadar hiçbir dava kaybetmediğiniz doğru mu?
Şansım yaver gitti diyelim.
Müvekkilinizin suçsuz olduğuna inanıyor musunuz?
Müsaadenizle.
Tamam, neden cevap vermediniz?
Suna, Suna gel gel bak bak.
Cevap verir misiniz lütfen? Kim öldürdü? Suna Hanım cevap verir misiniz lütfen?
Sayın seyirciler, bu davayla ilgili sıcak gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz.